TUSAŞ, Brezilya merkezli havacılık ve uzay şirketi Embraer ile sivil ve askeri platformlarda ortak AR-GE faaliyetlerinde bulunmak için işbirliği anlaşmasına imza attı. LAAD Defense and Security 2025 kapsamında Rio de Janeiro, Brezilya'da düzenlenen fuarın oturum aralarında Türk Havacılık ve Uzay Sanayi yani TUSAŞ'la Brezilyalı Embraer potansiyel sanayi işbirliklerini keşfetmek amacıyla bir mutabakat zaptı imzaladı. Embraer, ürünlerine yönelik artan talebi karşılamak için dünya genelinde yeni tedarikçiler ve iş ortakları arayışını sürdürüyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nin metalik ve kompozit yapılar üretimi ve montajı, gövdelerin nihai montajı, bileşen üretimi, test ve üretim uçuşlarıyla boyama konularındaki stratejik yetkinliklerini değerlendirmeyi hedefliyor. Mutabakat zaptı TUSAŞ İcra Kurulu Başkan Yardımcısı Mustafa Gürsoy, Embraer Başkanı ve CEO'su Francisco Gomes Neto, Brezilya Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve Kalkınma Sanayi, Ticaret ve Hizmetler Bakanı Geraldo Alckmin, Türkiye Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Muhammed Kasım Gönüllü ve TUSAŞ Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Şuay Alpay'ın huzurunda imzalandı. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, bu mutabakat zaptı Türk savunma ve havacılık sanayi açısından önemli bir dönüm noktasıdır. Embraer'la işbirliğimiz sayesinde teknolojik yeteneklerimizi daha da geliştirmeyi ve havacılığın geleceğini şekillendirmeyi hedefliyoruz. Güçlerimizi birleştirerek sadece bugünü değil, yarının havacılık ekosistemini de inşa ediyoruz dedi. Embraer Başkanı ve CEO'su Francisco Gomes Neto ise TUSAŞ'la bu önemli fırsatlar konusunda heyecanlıyız. Havacılık üretimi ve montajındaki uzmanlıkları stratejik hedeflerimizle mükemmel bir uyum içinde. Bu mutabakat zaptı yenilikçi çözümleri keşfetme ve küresel varlığımızı genişletme yönünde atılmış önemli bir adımdır açıklamasında bulundu. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, Türkiye'nin önde gelen havacılık şirketidir ve havacılık sistemlerinin tasarımı, geliştirilmesi, üretimi ve entegrasyonunda uzmanlaşmıştır. Askeri ve sivil havacılıktan uzay teknolojilerine ve ileri kompozit üretimine kadar geniş bir yelpazede faaliyet gösteren TUSAŞ, küresel havacılık inovasyonunda kilit bir rol oynamaktadır. Şirket savaş uçakları, insansız hava araçları, helikopterler ve uydular da dahil olmak üzere çok çeşitli platformları geliştirmekte ve üretmektedir. En son teknolojiye sahip tesisleri ve Ar-Ge'ye verdiği güçlü önemle TUSAŞ, uluslararası işbirlikleri yoluyla yetkinliklerini sürekli genişletmekte ve ileri teknolojilerle havacılığın geleceğini şekillendirmektedir. Embraer ise merkezi Brezilya'da bulunan küresel bir havacılık şirketidir. Şirket ticari ve özel havacılık, savunma ve güvenlikle tarım müşterileri için uçak üretmektedir. Embraer dünya çapındaki iştiraki ve yetkili temsilcilerden oluşan ağıyla satış sonrasında hizmet ve destek de sağlamaktadır.